Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine bir gömme rezervuar tamiratındayız. Burada şimdi gömme rezervuarımızın tamiratını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. İç takım arızalıydı. İç takım doldurma grubunu değiştirdik. Bir de bizim burada şöyle bir sıkıntı vardı. Burada doldurma grubu arızalı olduğu için sürekli haznenin içi su doluyordu ve ek yerlerine sıçratıyordu. Bu yaklaşık 3-4 aydan beridir alt katın tavanına artık su inmeye başlamış. Birkaç tane tesisatçı gelip bakmış, yani banyodaki tesisatları kontrol etmişler, duşakabini kontrol etmişler. Herhangi bir sıkıntı görmemişler, herhangi bir sıkıntı yokmuş. Sonra tüketicimiz gömme rezervuardan şüphelenmiş. Bir önceki videomuzda da zaten aynı benzer bir sıkıntı var. Bir önceki videomuzda da dairenin içindeki duvarlar ıslanmıştı. Burada da arkasında yapışık bina olduğu için, oda olmadığı için odaya değil de alt katın tavanına su sızdırmış. Biz de geldik, testlerimizi yaptık, baktık doldurma grubumuz arızalı. Dediğim gibi suyu kapatmıyor, sürekli su sıçratıyor haznenin içine. Haznenin belli bir ek yerleri var. Bu ek yerlerine sürekli su geldiği zaman belli bir seviyede, bu doldurma grubu belli bir seviyede kesmediği zaman o ek yerlerine su ulaştı mı oradan haznenin dışına akıtır. Oradan ya yan tarafta oda varsa o odanın duvarlarına verir. Yan tarafta oda yoksa, başka bir bina varsa, cepheyle sıfırsa o zaman alt katın tavanına su verir. Ha, sizin de böyle bir sıkıntınız varsa sakın yani şöyle düşünmeyin. Gömme rezervuarım su kaçırıyor alt katta, bunu kesinlikle yani kırıp yenisini yapmam lazım, nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız, yani eğer hazneniz çatlak değilse, içeride herhangi bir çatlak yoksa doldurma grubunda %80 sıkıntı oluyor. Yani şu doldurma grubunu değiştirmeniz yeterli olacak. Siz de eğer böyle bir mağduriyet yaşıyorsanız biz de altta yazan servis telefon numarasında bize ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi videonun sonuna da alt katın tavanını paylaşacağım sizlerle. Alt kata inip o tavanın videosunu çekeceğim. Onu da videonun sonuna koyacağım. Biz böyle videolar çekerek siz değerli tüketicilerimizi bilinçlendirmek istiyoruz. Eğer bu videoların devamını istiyorsanız desteğiniz için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şöyle aşağıdaki tavanın halini göstereyim size, görüyorsunuz. Gömme rezervuardan gelen su tavandaki köpükleri komple düşürmüş. Şöyle.